Emekliler, iktidar açlıkla savaşan emeklinin tabutuna bir çivi daha çaktı dendi. Yani hakikaten çok zor durumda. Emekliler üvey evlat mı kardeşim? Bir tek emekli alamıyor. Cumhurbaşkanı maaş artı emekli aylığı 204.960 lira. Yeni maaşı, eski maaşı 204.000, yeni maaşı 279.000, 280.000'e gelmiş. Bakan Şimşek'in maaşı, emekli aylığı şu anda 241.000. Türkiye Merkez Bankası Başkanı 238.000. Milletvekili 141.000. Bir de emekli olduğu için 3-4 yıl milletvekili olduğu için de oradan da alıyor, 260 bin lirayı buluyor. Yani yüksek. Evet, emekli milletvekili 96 bin. Efendim, milletvekili artı emekli 238 bin. Memur emeklisi 14 bin. İşçi esnaf çifti emeklisi 13.757. En düşük emekli 10 bin. Reva mıdır ya? 10, 11, 12 bin lira. Yazık ya. 20 misli fark mı olur kardeşim? Sizin şeyinizin kilosu daha mı yüksek? Yani kilonuz daha mı yüksek anlamda söyledim. Siz bizden daha mı kilolusunuz emeklilerden? Yani niye emekli olarak biz 11 bin lira alıyoruz, 12 bin lira alıyoruz da siz 100 bin lira, 200 bin lira alıyorsunuz ya? Yazıktır ya, günahtır ya. Bu kadar vicdansızlık olmaz.